Bu eğitim videomuzda, A S C ders planlama programında, yeni öğretmen ekleme adımlarından bahsedeceğiz. Öncelikle, ana menü ve tanımlama işlemleri menüsünde de bulunan, Öğretmenler butonuna tıklamalısınız. Açılan pencerede yeni butonuna tıklayarak, eklemek istediğiniz öğretmenin adını ve soyadını yazdığınız anda, kısa kodu otomatik olarak oluşacaktır. Dilerseniz kısa kodu değiştirebilirsiniz. Yeni öğretmen eklemek için, öğretmenin adını ve soyadını yazmanız yeterli olacaktır. İsterseniz öğretmeninizin e-posta, cep telefonu, sınıf öğretmenliği gibi alanlarını da doldurabilirsiniz. Öğretmeninize ait derslik mevcut ise, dersliklerin butonuna tıklayarak, derslik seçimi yapabilirsiniz. A S C programının çalışma alanında, her öğretmen bir renk ile temsil edilir. Renk kodunu program otomatik olarak oluşturur. Değiştir butonuna tıklayarak bu rengi değiştirebilir, göz at butonuyla çıktılarınızda görüntülenmesi için küçük resim ekleyebilirsiniz. Özel alanlar butonu ile, öğretmenlerinizin nöbet bilgileri gibi diğer bilgileri de ekleyebilirsiniz. Özel alanlar ile ilgili eğitim içeriğine, videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Tamam butonuna tıklayarak, öğretmen ekleme işlemini tamamlayabilirsiniz. Öğretmenlerinizi tek tek ekleyebileceğiniz gibi, bilgi al butonu ile, toplu bir şekilde de ekleyebilirsiniz. Kopyala yapıştır ile öğretmen ekleme eğitim içeriğine, videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.